Boyunca Çeşme'de işlettikleri mekanla ilgilenen Ezgi Mola ile sevgilisi Mustafa Aksakallı Bebek'te görüntülendi. Mola, Masumlar Apartmanı dizisinde Birkan Sokullu, Farah Zeynep Abdullah ve Merve Dizdar'la kamera karşısına geçiyor.
Çeşme'deydiniz.
Evet, aynen öyle.
Nasıl geçti hem iş hem tatil?
Güzel, çok şükür her şey yolunda. Sezon devam ediyor hala da Mustafa için. Benim işim başladı, döndüm.
Hayırlı olsun diyelim ilk defa.
Sağ olun.
Ezgi Mola'nın çift maske takması dikkat çekti.
İlk defa çift maske takan birini gördüm.
Bir sıkıntı, bir rahatsızlık mı var yüzünüzde?
Ya ne bileyim.
Lekeler var mı?
Şey, e, evet bir lekelerim vardı.
Bir sıkıntı yoktur umarım.
Onlar için bir tedavi oluyorum. O yüzden biraz kızardı.
Bir sıkıntı yoktur umarım.
Yok.
Kalıcı bir şey değildir inşallah.
Dün daha bakım yaptırdım. Story'imde de vardı. Onun üzerine normal böyle olması. Bir iki gün oluyor, sonra geçiyor.
Muhabirler sözü ünlü oyuncunun iri taşlı nişan yüzüğüne getirdi. Mola, Çeşme röportajında muhabirlerin ısrarı üzerine gösterdiği yüzüğünü bu kez gizlemeyi tercih etti.
Çok dikkat çekiyor ama yani söylemeyeyim diyorum da. Tebrik ederiz.
Sağ olun diye.
Mustafa Aksakallı Ezgi Mola'ya bir yıl önce evlilik teklif ettiğini anlattı.
Bir evlilik teklifi mi geldi yoksa hani içinizden koptuğu için mi?
Hayallerinizdeki gibi miydi?
Evlilik teklifi geldi tabii ya.
Öyle mi?
Ezgi Hanım, hayallerinizdeki gibi miydi evlilik teklifi?
Yani bununla ilgili bir hayalim yoktu açıkçası. Ee, Mustafa ile yaşadığımız paylaşım çok daha kıymetli olduğu için özel olarak bir hayal kurmamıştım. Her şey güzel gidiyor.
Mustafa Bey, siz nasıl bir sürpriz yaptınız peki?
Orası da bizde kalsın diyelim mi?
<laughs> Bence de.
Biz ben bir sene oldu zaten biz evlilik teklifi yapalı.
Evet.
Hayvan ve çocuk hakları konusundaki duyarlılığıyla da bilinen Ezgi Mola, geçen ay Saadet Öğretmen Çocuk İstismarıyla Mücadele Derneği'nin İzmir Şubesi'nin açılışına katılmış ve gözyaşlarına engel olamamıştı.
Tabii ki böyle bir gerçek olduğu için e, o çocuklara faydası olabilsin diye e, bir merkez kuruluyor. Ama gönlümden geçen keşke burası bir oyun alanı olsaydı ve bu çocuklar da sadece oynamaya gelse, gelse. Duygusal anlar, sinirli anlar, kendimi tutamadığım anlar. Nasıl kızmayalım ki bu kadar sevgiden yoksun olmamız çok üzüyor beni. Ee, çıkacak olan yasalardan umutluyum. Sadece bunu bekliyorum. Ee, ki daha fazla can yanmasın. Çünkü her canın yaşamaya hakkı vardır diye düşünüyorum. Çok sağ olun.
Ezgi Mola'nın Çeşme'de sevgilisi Mustafa Aksakallı'yla paylaştığı fotoğrafının altına Seda Sayan, "Evlilik ne oldu? E hadi artık" yazmıştı.
Ünlü oyuncunun Sayan'a koronavirüs salgınını kastederek "Bacım ortalık karışık sorma" cevabını vermesi ise takipçilerini güldürmüştü.
Seda Hanım çok merak ediyor evlilik ne zaman diye yorumda bulunmuştu hatta Seda Sayan.
Biz biz konuşuyoruz aramızda o e- eğlencesine.
Var mı plan planınız hani biraz daha?
Bir de Gülben Hanım'a bir gönderme vardı can kadın diye.
<laughs> Eğlence işte dediğiniz gibi.
Neler söyleyeceksiniz onunla ilgili?